Kardeşlerim, günümüzde çok sorulan sorulardan bir tanesi. Bir malın taksitli olarak birden fazla seçenekle satılması caiz midir? Yani vade farkı caiz midir? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah, Ehallallahu'l bey'a ve harrame'r riba. Allah alışverişi helal, faizi haram kıldı buyuruyor. Dolayısıyla bir malın taksit sayısına göre farklı fiyatlarda satışa sunulması caizdir. Mesela peşin fiyatına bir mal 1000 lira, 6 ay taksitle 1500 lira, 1 yıl taksitle 2000 liraya satışa sunulsa, alıcı da bunlardan birini seçse bu caizdir ve helaldir. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Zira bu uygulamada satıcı pazarlık esnasında peşin ya da taksitli ödemeleri alıcıya sunuyor. Alıcı da bunlardan birini kabul ediyor ve ben bu şekilde bunu aldım, kabul ettim diyor. Üçüncü bir fiyat girmeyecek. Üçüncü fiyatlar faizdir. Yani alışveriş bitti, sonra birkaç ay sonra satıcı dedi ki borcun 2000 liraydı ama mal pahalandığı için 2300 lira oldu. Bunu ne zaman söylüyor? Alışveriş bittikten sonra söylüyor. O sonradan katılan üçüncü fiyat faizdir. Ama yoksa onun dışında böyle bir şey söz konusu değilse o alışverişte hiçbir sıkıntı olmaz. Şunu karıştırmamak lazım. Ortada bir mal var. Ben bu malı satıyorum. Karşıdaki de alıyor. O mal üzerinden konuşuyoruz ve alışverişi bitiriyoruz. Ama paranın vade farkı olmaz. Altının vade farkı olmaz. Paranın vade farkı faizdir ve haramdır ve Allah'a ve Resulüne düşmanlıktır. Nasıl yani? Gidip hani para alıyoruz ya bankadan. Bankada ne yapıyor? Aldığımız parayı 20 ay, 30 ay taksitle faizini ekleyerek bizden geri alıyor. Bu zaten faizdir. Paranın vade farkı faizdir. Eşyanın vade farkında hiçbir sakınca yok kardeşlerim. Bu ne olursa olsun fark etmez. Bir hayvan da olsa vadeli alınabilir. Bir ürün de olsa vadeli alınabilir. Bir ekin de olsa vadeli alınabilir. Mesela ben buğday alacağım. Diyorum ki tekrar buğday vereceğim sana fazlasıyla. Bu faiz olur. Ama yok, ben onu parasıyla alacağım ve karşılığında da normal fiyatı 1000 lirayken 6 ay sonrasına 1500 lira vereceğim bu buğdaya dediğim zaman o mecliste konuşulduğunda mesele biter kardeşlerim. Bu şekilde helal olur. Akit esnasında, alışveriş esnasında malın fiyatı belirlenip o şekilde aldım denildiğinde bunda bir sakınca olmaz. Ama alıcı seçeneklerden hiçbirini seçmeden kuru kuruya tamam aldım der ve birbirlerinden ayrılırlarsa bu akit, yani bu alışveriş fasıt olur. Yani geçersiz olur. Niye? Çünkü fiyat belirlenmedi. Dediğimiz gibi kardeşlerim, bir eşyanın aylara göre taksitlendirilmesi Vade farkı uygulanması faiz değildir, caizdir kardeşlerim. Başta üçüncü fiyat demiştim ya, ilk anlaşma esnasında 3 fiyat da olur, 5 fiyat da olur. 6 aylığına bu kadar, 1 yıllığına bu kadar, 2 yıllığına bu kadar, 10 yıllığına bu kadar. Bunda sakınca yok. Pazarlık bittikten sonra, o alışveriş yapıldıktan sonra üçüncü bir fiyat girmeyecek. Yoksa ilk anlaşma esnasında 2, 3, 4, 5 fiyat sunulur. İçinden bir tanesi seçilirse bir eşya karşılığında bu caizdir. Allahu Teala her daim doğru işler yapabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.